Deren, Deren. Sen
Suzi?
kızım sevgili aşk köşesiyle ödül kazanmışsın. Sosyal medya yıkılıyor şu an.
Ne diyorsun?
Bak.
Nasıl yani? Ödül mü kazandım?
Tebrik ederim bir tanem benim ya.
Oh! Ben anlamadım. Nasıl oldu?
Bak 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 neler yazmışlar. Aşkı ve ilişkileri kalemiyle aydınlatan güzel insan. Sevgili aşk köşesinin yazarı bildiğin aşk doktoruydu. Sözleriyle iyileştiğim günleri bilirim. Ha Deren sen bunu çoktan hak ettin kızım. Helal olsun.
Ben hala şoktayım. Nasıl kazandım? Nasıl oldu ya?
Ya nasıl olduysa oldu Deren. Sen tadını çıkarmaya bak. Hadi Zeynep'i arayıp haber verelim.
Veyso. Abi sağ olsun. Vallahi sayende iş sahibi olduk. Ama tek bir şartla kabul ettim. Maaşın yarısını ayıracağız. Sultan'ı geri alacağız.
Oha! Lan ne alaka?
Ne oldu lan?
Abi bir köşe yazısı mı ne varmış? Onun gizemli yazarı da Deren'miş, ödül almış lan kız.
Nasıl yani?
Ya abi sevgili aşk köşesi varmış. Onun yazarı Deren'miş abi işte ya.
Ha bir dakika, bir dakika. Reyhan'ın evde bir şeyler okuyordu. Deren miymiş lan o?
Abi öyleymiş.
Ne yazıyormuş o köşede?
Ya işte ilişkiye dair, sevgililiğe dair ipuçları veriyor, tavsiyeler veriyor filan. Bir nevi yazılı terapi gibi bir şey düşün.
Bak eksik parçalar tamamlanıyor ha. Ya ben de diyorum o dünya güzeli kız senin gibi sahtekara nasıl bakıyor? Demek ki deney yapıyormuş ha.
Ulan hadi diyelim varsayalım senin dediğin gibi olay. Ne diye kız kendini bu kadar uzun süre gizliyor o zaman?
Ya oğlum bunların tayfa böyle. Hep bir gizlemeler, bir yalan dolan.
Ya kardeşim en doğrusunu sen biliyorsun ama bak Zeynep bacım diğerlerinden farklı. O kızın kalbi güzel bilir mi?
Hadi lan oradan. Asıl Zeynep başlattı her şeyi. Neyse abi neyse. Biz kendi işimize, kendi dünyamıza bakalım.
Daha iki gün önceki köşe yazısı sayesinde kavgalı olduğum nişanlımla ayrılma eşiğinden döndüm. Teşekkürler aşk doktoru Deren. Ne kadar tatlılar ya. Aşk doktoru Deren adı gibi hayatımı derledi topladı. Vallahi inanamıyorum ya. Bunun bu kadar güzel bir şey olduğunu bilseydim adımı en başta söylerdim. Ben gerçekten aşk doktoruyum galiba. Herkese iyi geliyorum ya. Her işte de başarılı olamazsın Deren. Güven, hoş geldin, otursana.
Hiç hoş gelmedim Deren, oturmayacağım.
Aa, gel bak. Çok güzel bir kahve demledik. Gel otur.
Ya sen benim duygularımla nasıl oynarsın ya?
Anlamadım.
Diyorum ki senin bu yazıları bu kadar iyi yazmanı hiç şaşırmadım biliyor musun? Bir adam ayakta nasıl uyutulur, bir elinin duygularıyla nasıl oynanır çok iyi biliyorsun.
Güven. Bak gerçekten ne dediğini anlamıyorum.
Sen anlamıyorsun ama ben seni gayet iyi anladım biliyor musun? Yazılarında sana başarılar. Ha, ödülün için de tebrikler.
Nasıl ya?
Sözler tıpkı baharatlar gibidir. Kimi zaman tat verip lezzet katarken, kimi zaman da ağız yakar ve can acıtır. Bu yüzden sevdiğinizle ya da sevdiklerinizle bir değil, iki değil, üç defa düşünüp konuşmak gerekir. Çünkü söz ağızdan çıkınca tekrar geri almak imkansızdır. Ah be oğlum ya, ne yaptın ya, ne yaptın oğlum okumadan etmeden ya. Ya kız bizi yazmış da iyi bir yerden yazmış oğlum ya. Ayıkla şimdi pirincin taşını, hadi bakalım ne yapacaksın? Oo, hoş geldin kardeşim.
Hayırdır? Nereye?
Deren abi. Ya kıza çok ayıp ettim ya. Önce o kahvaltıda olanlar, sonra gittim saçma sapan triplere girdim falan. Kızın gözünde iyice puan kaybediyorum abi.
Ve sen bunun farkındasın öyle mi?
Aynen. O yüzden şimdi pastaneye gidip kızdan özür dileyeceğim. Affettirmeden de gelmeyeceğim abi.
Oğlum hayatında ilk defa aklı başında konuştuğunu görüyorum. Bak başımıza taş yağmasın.
Abi yok yok, hiç böyle şeyler söyleyip benim canımı sıkma. Ben ne yaptığımı biliyorum. O yüzden gideceğim paşa paşa özrümü dileyeceğim. Yalvarmam gerekiyorsa yalvaracağım ama kendimi affettireceğim.
İyi hadi bakalım.
De işte böyle bir tık küçük bir sorunum var abi.
Ne sorunu?
Ya diyorum giderken bir çiçek alayım kıza da.
Paran yok.
Aynen abi.
İyi abi. Ha. Yeter mi?
Kardeşsin lan. Eyvallah. Hakkını ödeyemem oğlum senin.
Ödenecek bir şey yok. Sen kızla aranı düzelt yeter bize.
E o zaman güven kaçar. Eyvallah. Seviliyorsun.
Sen de.
Usta, usta. İki Adana geldi, bir kuşbaşı, ha bir de kanat servis varmış.
Bir de çöp şiş istediler. Yanına da patlıcan meze.
Az bereketine dedik. Müşteri akıyor ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Bana destek kuvvet lazım. Ya güven arayayım da bir şey yarasın ya.
Deren, ben sana çok aşığım. Affet. Üf, çok resmi, çok efendi oldu bu, olmaz ya. Sevmek ya da sevmemek. İşte bütün mesele bu Deren.
Siz de iyice delirdiniz.
Doğru ya, bu çok oldu, bu çok fazla oldu çünkü. Ölüm, bu yok yok bu yok, tamam bu yok. Bu yok. <clears throat> Biraz daha eğlenceli bir şeyler yapmam lazım ama kızın gönlünü alacağız hadi ya. Deren affet beni ya. Bak çok eşeklik ettim, affet, haklısın çok. Yo, o kadar da bir şey yapmadım yani. Özgüven, özgüven. Üç, iki, bir, oyun. Deren. <clears throat> Deren. Ben sana çok aşığım. Affet beni.
<clears throat> Sen benim alacakaranlıkta açan güneşimsin. Sen gül. Gül ki benim yüreğim parlasın. Gül be. Gül be Deren. Gül be. Affet beni Deren. Sen gül be. Hadi oğlum Güven. Eline yüzüne bulaştırma oğlum.
Ceren'cim tam söylediğim gibi organize et olur mu? Lütfen bak.
Tamamdır Deren. Tamam.
Ah bu erkekler. Tabii biz de salağız öyle bir çiçeğe hemen tav olacağız. Oh Güven. Şimdi ben seni nasıl süründüreceğim bak. Gör bakalım.
Deren. Bunları senin için aldım. Ya oturalım mı biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız Güven?
Ya sana kendimi açıklamama birazcık izin ver. Gel oturalım konuşalım.
Yok ya konuşmaya gerçekten gerek yok.
Ya hadi konuşmadan karar verme gel ne olur.
İyi bari. Ee, ne konuşacağız?
Sana nasıl eşeklik ettiğimi.
Anlat bakalım nasıl bir eşeklik etmişsin?
Ya ben sen beni yani ya bizi yazıyorsun sandım. Hani benim duygularımla oynuyorsun sandım.
Ee, sonra? Yani ne oldu da anladın?
Ya sonra da işte aşık bir sürü insana yardım ettiğini gördüm. Okudum yani. Ama o gün geldiğimde okumadan etmeden geldiğim için yargısız infaz yapmış oldum. O yüzden o da benim eşekliğim oldu. Kusura bakma. Ya Deren, ben sana çok fena aşık oldum ya. Bak ha... <coughs> Baksana. Nefes alamıyorum ben sen. Benle barışmadığın için. Ben darlık falan çekiyorum ben çok fena. Nefes alamıyorum ne olur affet beni Deren ne olur. Ne olur affet beni.
Güven, bence bu sahneyi başka bir yerde oynamalısın. Çünkü gerçekten benim hiç vaktim yok. İşim gücüm.
Tamam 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 otur. Otur tamam ne olur. Ne olur dur. Ama sen de affet artık beni ya Deren. Ya bak sana yemin ediyorum. Yalanım varsa oyuncu olamayayım ya bak. Yalanım varsa oyuncu olamayayım sana yemin ediyorum. Seni kırdığım için ben çok pişmanım. Ya eşeklik ettim kabul ediyorum. Eşeklik ettim yapmamam gerekiyordu. Yargısız infaz yapmamam gerekiyordu ama ben seni kırdıktan sonra gram uyku uyumadım biliyor musun? Gözüme nokta uyku girmedi ya.